İyi akşamlar arkadaşlar. 28 Haziran 2020 Pazar, Hannover, Almanya altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yine kanalıma abone olup tahminlerimi beğenip kanala destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yedili piyasa oynayanlar için 3 numara ekürüsü ile beraber 3-2, 2 ile ekürü yeterli. Altılı ganyan tahminim ise şu şekildedir. Hannover için. Birinci ayak 1, 2, 9, 10, 11 ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3 ile 8'i ilave edebilir. İkinci ayakta 5 numara tekimiz. Üçüncü ayakta 5, 3 ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 numara ilave edebilir. Dördüncü ayak 7, 6, 2, 5, 3, 4. Beşinci ayakta 8 ile 6 ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3 ile 1'i ilave edebilir. Son ayak 9, 12, 14, 2, 3 şeklindedir. Ekonomik kupon şu şekildedir. Birinci ayak 1, 2, 9, 10, 11. İkinci ayak 5 tek. Üçüncü ayak 5, 3. Dördüncü ayak 7, 6, 2, 5, 3, 4. Beşinci ayak 8, 6. Son ayak 9, 12, 14, 2, 3 şeklindedir. Herkese bol şanslar diliyorum.